Floransa'da bir pazar, market gibi bir yerdeyiz şu anda. Yani burası yemek katı. İnsanlar karnını doyuruyor. Saat on iki buçuk öğle yemeği vakti. Ee, genelde fiyatlar sekiz on eurodan başlıyor. İşte on beş eurolara, yirmi eurolara kadar gidiyor. Burası sushici. Ee, çok çektiğimi belli etmek istemiyorum ayıp olmasın diye. Şöyle çekeyim. Burada meyveler var. Meyve tabağı. Hamur işi. Burası wafflecı gibi. Altında yufka gibi bir hamur var. Üstünde çikolata, meyveler. Dondurma benzeri bir şey burası da. altı euroymuş kupası, kapı. Bir kap dondurma altı euro. Burası pizza gibi bir şey. Dilim pizzalar var. Fiyatları o pahalıymış. yirmi beş euro. Sandviç tarzı şeyler. Ee, altı euro, yedi euro. Kruvasan iki buçuk euro. Bunların kruvasan, bunların kahvaltısı kruvasan. Fransızlar gibi. Burada pizza açıyor arkadaş. Pizzacı burası. Margarita on euro. Ee, Buffalo, Buffalo diyor on iki euro. Yukarıda şöyle yapıyor, görüyorsunuz. Meşhur İtalyan pizzası. Üzerine yağ döktü. Mozzarella koydu. Yağ döktü.
Autentica.
Burası da meşhur makarnacıları. Güzel makarna yaptılar, biraz önce gördük. Ee, normal domates soslu yapıp üzerine mozzarella koyuyor. Bir de pestolu yapıyor. Pesto soslu. Burası biraz daha atıştırmalık gibi. Böyle bir kahvaltı tabağı gibi bir şey var. Devam edelim. Şurada dana dili vardı herhalde. San-, hamburger gibi bir şey yapıyor dana diliyle. Bu da domuzu sarmış. Muhtemelen içine baharatlamış ve fırınlamış. Şurada çiğ etçiler var, kasaplar var. Şöyle göstereyim.
Şey et reyonu. Pahalı biraz. Dana etleri elli beş eurolara kadar çıkıyor, dinlendirilmiş. Ee, domuz çok uygundu. Biraz önce bir domuz reyonundan geçtim kasap olarak alt katta. Ee, altı euro muydu neydi kilosu? Antrikot tarzı domuzun işte o kısmı. Yani neredeyse ü-, üç yüz lira yani kilosu, öyle düşünün. Bayağı uygun. O yüzden domuz <laughs> yiyorlar muhtemelen. Şurası burgerci. Bir de şuradan balık ürünleri satan yeri gezelim. Arada tadım et veriyorlar böyle. Çubukta tadımlık et veriyorlar. Tabii yemiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Geri çeviriyoruz. Not for eating. Yemek için değil diyor. Burası da mutfak. Artık lüks restoran tarzı bir yer mi var öbür tarafta bilmiyorum. Böyle bir mutfak. Bizimkileri buraya oturttum. <laughs> Emir acıkıyor tabii böyle yerleri gezince hemen. Kebap ızgara yemek istiyor. <laughs> Kapatma.
Atarım.
Zeynep, acıktın mı? Size makarna alayım mı?
Evet.
İtalyan spagettisi. Alt katta.
Oo!
Oo. <laughs>
Tamam olur.
Hadi görüşürüz. Bay bay yap.